Bir tane kış kabağı aldım. Uzunluğunu da göstereyim, elimden baz alın. Bunu ben şimdi soyacağım. Bütün çekirdekleri temizliyorum. Burada biraz kalmış. Evet, hepsini doğradım. Şöyle göstereyim. Küp küp. Bunun şimdi yarısı çorbaya gidecek. Yarısı da fırına gidecek. Benim özel tarifimle şöyle ikiye ayırdım. Evet, şimdi fırın tarifimize başlayalım. Bakalım fırın ana atarken içine neler, hangi baharatları koyacağız, ekleyeceğiz, kaç derecede, ne kadar pişireceğiz. Fırına kış kabağı malzemelerimizi hemen yapalım. Doğramıştık küp küp zaten. iki, iki baş sarımsak küçük küçük doğradım. üç yemek kaşığına yakın e, zeytinyağı koydum. Bir çay kaşığı kadar kekik koydum. Çok az karabiber. Midenizde sıkıntı yoksa karabiberi bol bol ekleyin. Ve olmazsa olmazımız yine tuz. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Ee, ben paprika diye geçen kırmızı toz tatlı biber eklemeyeceğim. Kekiği bastırsın istemiyorum hiçbir şey. Çünkü kış kabağıyla kekik gerçekten muhteşem gidiyor. O yüzden bu şekilde hemen yüz yetmiş derece fırına karıştırıp vereceğim. Evet, kabaklarımı fırına salıyorum. Üstte de patateslerim var, pervane patateslerim. kırk dakika kadar yüz yetmiş derecede pişireceğim. otuz dakikada pişti. Çok küçük dilimlediğim için erken pişti.
Evet, fırında kış kabağımı servis yaptım. Herkese afiyet olsun.